Trakya Üniversitesi Uluslararası Akademik İşbirlikleri kapsamında Bulgaristan'ın South-West Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nikolay Marin, Projeler Koordinatörü Profesör Doktor Ivanka, STEM Merkezleri Koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Damyana ve Doçent Doktor Petranka Petrova'yı ağırladı. Ziyarette iki üniversite arasında yürütülebilecek ortak projeler ve akademik işbirliği olanakları değerlendirildi. Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Hatipler, ziyaretin ikinci gününde heyeti makamında kabul etti. Toplantıda eğitim, sağlık, mühendislik ve dijital teknolojiler gibi çok disiplinli alanlarda işbirliği yapılacak projeler ele alındı. Özellikle Eğitim Fakültesi bünyesinde yürütülen Erasmus projeleri, sağlık ve tıp alanlarında oluşturulacak araştırma grupları, dijital dönüşüm, yapay zeka uygulamaları ve kanser araştırmaları gibi konularda işbirliği yapılması kararlaştırıldı. Ayrıca Trakya Üniversitesi'nin akademik dergilerinde ortak yayınlar yapılması ve Horizon Europe'la Erasmus K iki gibi Avrupa Birliği destekli projelerde ortaklık geliştirilmesi hedeflendi.